Merhaba, ben Altar Teknoloji'den Kader Meşeli. Bu eğitim videomuzda kaba operasyonda bıraktığımız kanal için ve bununla birlikte daha ince bir temizleme için e, groove komutunu kullanacağız. E, Turning sekmesinden groove seçeneğini işaretliyoruz. E, gelen e, seçeneklerden öncelikle takım tanımlamamız gerekiyor bildiğiniz gibi. E, tool seçeneğini işaretliyorum ve takım oluşturduğum bölüm e, karşıma geliyor. Buradan hazır bir takım e, tanıtmak yerine yeni bir takım oluşturacağız. Hem bu şekilde yeni bir torna takımı nasıl oluşturulur e, bunun üzerinden de geçmiş olacağız. Aşağıdan New Turn Tool diyorum. E, ve buradan Insert sekmesine geliyorum. Insert sekmesinden e, tip olarak Grooving seçili burada. Buradan e, bir kanal işlemi yaptığım için Grooving seçili ama e, bir diş çekme ya da baralama gibi bir operasyon olsaydı diğer e, takımları seçebiliyordunuz. E, ikinci önemli seçenek Shape kısmından e, takım ucunun şeklini e, belirleyebiliyorsunuz. Radüslü ya da kare e, bir şekilde e, seçim yapma şansınız var. Ben kare e, seçtim ve buradan e, uç değerlerimi giriyorum. yüzde yirmi beş corner radiusum olsun. Kanal genişliğim iki buçuk. Genişliğim ise iki nokta iki olsun. Daha sonra holder yani tutucu sekmesine geçiyoruz. Buradan e, baş uzunluğunu elli milimetre yapıyorum. Sonrasında setup sekmesine geliyorum. Setup sekmesinde önemli olan şeylerden biridir. E, kompansasyon tipini ayarlamak. Kompansasyon tipini buradan Insert Center içerisinden olarak e, tanımlıyorum. Ve sonrasında OK diyerek onaylıyorum. Select diyerek takımımı seçiyorum. Daha sonra geometri sekmesine geliyorum. Burada önemli olan e, bir sınır tanımlama önemli değil çünkü bu bir ara kaba operasyonu ama e, programın ara kaba operasyonu yaptığını anlayabilmesi için geometri sekmesinin altındaki Rest Machining seçeneğini işaretlememiz lazım. Burada zaten From Previous Operation diyor. Yani bir önceki operasyondan e, işlem yapacağım diyor. E, ekrana gelen resimde e, seçilmediği durumda ne yaptığını ya da seçildiği durumda ne yaptığını gösteriyor. Biz burada seçtiğimiz için e, kanalı işleyecektir. Passes sekmesine geliyorum buradan. E, Passes sekmesinde finish operasyonu yapmasına gerek yok. Bunu kaldırıyorum. Ama bu bir e, yine ara kaba operasyonu olduğu için Roughing Passes e, seçili. Sonrasında e, onay veriyorum.
Ve oluşturulan takım yollarına bakıyorum. Dikkat ederseniz burada bir önceki takımın giremediği yerlere girip takım yolu yazmış. Ee, ve buralarda işlem yapmış. Bunu da bir simülasyonda daha önceki üç operasyonla beraber simülasyona gönderirsek şu şekilde. Öncelikle şuradan e, simülasyon çubuğuna baktığımız zaman herhangi bir kırmızı yok. Yani bir damlamız yok. E, bunu ilk önce kontrol ediyoruz. E, ve katı simülasyonda yaptığımız işlemi görüyoruz. Gördüğünüz gibi son operasyonda e, burada bıraktığı kanalı temizleyip şurada kalan talaşları da aldı. Şu şekilde bırakabiliriz. E, bir sonraki videoda thread yani e, diş çekme işlemini yapacağız. Buradan simülasyonumuzu kapatabiliriz.